Şimdi 3. turun ilk sorusu size geliyor. Bu sefer cevaplar 150 puan değerinde. Hepsini bilirsek, 7 cevabın 7'sini bilirsek 1500 puan kazanacağız bonus. O yüzden odaklanıyoruz. Konsantre oluyoruz. Gelsin bakalım sorumuz. Nokta nokta sütü. Ne sütü olabilir? Baş harfleri görelim. Hadi Caner.
İnek sütü.
İnek sütü.
Keçi sütü.
Keçi sütü.
Bebek sütü.
Bebek sütü.
Anne sütü.
Anne sütü.
Badem sütü.
Badem sütü.
Kuş sütü.
Kuş sütü.
Af sütü.
Af sütü.
Yani,
At sütü.
At sütü.
Arı sütü.
Arı sütü.
Eşek sütü.
Eşek sütü. Bravo. İşte bu be. İşte bu. Çok iyi. Harika.
Ben at sütü neydi ya?
Bir anda yakaladılar. Çünkü 150 puandı. Full yapınca 10 katı.
Ya.
1500 ne oldum demeyeceksin Şahin.
Full yapınca 10 katı mı?
10 katı.
Bonus kazandık. 2300 puana geldik.
Bak mesela bu bildiğimiz yerden geldi.
Evet.
Bildiğimiz yerden geldi.
Doğuran
Bir fotoğrafını çekelim.
Yani.
Tamam bir şey yapalım biz. 1, 2, 3.
Badem sütü. Ay Allah cezanızı versin. Sen kalbime indireceğim.
Hoppa.
Eser istiyorlarsa 100 puan verebiliriz.
<laughs> Şu an karşılıklı.
Biz hemen şımarmayalım. Biz hemen şımarmayalım. Dur.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ani bir bonusunuz geldi. Full geldi. Bir şey olduk. Tebrik ederiz.
Bildiğimiz yerden gelince çok güzel bildik.
Güzel bir...
Çutur aktık.
Burada kritik olan arı sütüydü. Tebrik ederim.
Annesi çok yediriyordu.
Evet, annem zorla yediriyordu her sabah.
Öyle mi? Arı sütü mü?
Mihri'nin annesine bir alkış.
Buradan.
Annelerini arı sütü.
Evet. Hazır mısın Melis?
Evet.
Çok hazır duruyorsun.
Çok, aşırı.
Lütfen full geldi oradan istiyorum ben de. Gelsin sorumuz.
İyiyiz, iyiyiz.
Baş nokta nokta. Gelsin cevaplar. Süremiz başladı.
Belası.
Baş belası.
Ağrısı.
Baş ağrısı.
Tokası.
Baş tokası. Güzel. Şahin.
Bere.
Baş beresi.
Dönmesi.
Baş dönmesi. Güzel. Eda.
Kuşkaş.
Baş kuşkaşı.
Ağrısı dedin mi? Dedin.
Baş travması. Sendeyiz. Melis.
Baş bacağı.
Baş bacağı.
Baş selası.
Baş selası. Eda.
Baş selamı.
Baş selamı. Bak güzel yine çağrıştırıyor. Evet.
Ama harf şeyi orada görüyorum.
Ha. Baş. Hadi bir tane yakalarsın.
Tırı.
Baş tırı.
Tırı mı?
Uydur uydur boş ver artık Şahin. B, S, A artık.
Baş var mı?
Sen uydurduğunda bir şey oluyor.
10 saniye Toplantımız var.
Yok.
Düşünün. Hepsini bilebiliriz. Baş nokta noktası.
Baş tacı, baş başa.
Evet hadi 10, 9.
Hadi.
Birleşme.
Bildiniz mi?
5, 4.
Okeymişiz biz, tamam. En güvendiğini söyle Caner.
Baş tacı.
Baş tacı çok iyi.
Baş tacı.
Bravo.
Yani ben.
Evet.
Baş başa.
Baş başa. Süper ya, çok iyi. Caner.
Baş aşağı.
Baş aşağı.
Aha. Caner nasıl ıkınarak buluyor ya?
Baş selam.
Dendi.
Baş selam söylendi.
Çok iyi bildik bak.
Baş söz.
Of, 3 tane çaldık, 2750 oldu.
Olsun, söyle. Olsun bildiğinle kal.
Bravo arkadaşlar.
Bravo.
Evet lütfen.
Şahin söyle.
Baş sağlığı.
Baş sağlığı.
Evet.
Şahin yarışmıyorken çok iyi.
Gel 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 gel.
Bizim kendimizi toparlamamız lazım.
Ben yarışa girmek istemiyorum.
Çok şey oldu bu.
Melis ne yapıyorsun?
Kötü bir ceza
Ya.
Abi melodi çalıntı, isim çalıntı. Olacak işte kuşkaş.
Müthişti.
İşçiler.
Şahin.
Canım.
Ya yarışmıyorken baş sağlığını, baş selası
Şahin evet, biraz düşük kaldı.
Abi evet ya.
falan doğru yerlerde dolandı.
Doğru yerde ama sağlığı aklıma gelmedi.
O yüzden harfle harfle sıkmak doğru oluyor. Selası o sağlığı çıkardı.
Hızlı olmak, hızlı olmak, evet.
Şu an 1850'ye 2750 olduk.
Arayı açıyorlar gibi oldu.
Açmıyorlar. Daha ikişer sorumuz var. Daha neler var?
5, 800.
Evet. Bir tane full'e ihtiyacımız var yani. Bir tane konsantrasyon.
Bir full çekelim.
Biz yine bonus alabiliriz. 7'de 7 yapabiliriz. Artık açıldık. Evet bizim. Evet.
Bizde.
Hem onlardan çaldık hem bizdeki sıra, yani çok iyi gidiyoruz. Gelsin bakalım sorumuz. 7'de 7 istiyorum bak. Şömine deyince akla nokta nokta gelir. Baş harfleri görelim. Hadi canım, süremiz başladı. Salla hemen Müge'ye geçsin. Hanımlar bilir bunu, açar.
Müge.
Müge.
Odun yakmak.
Odun yakmak.
İz.
İz. Mert.
Aşk.
Aşk.
Şömineden
Mihre.
Başındayım.
Şömineli ortamları düşünün.
Ağaç.
Ağaç. Caner. Tutulmayın. Akın. Salla Müge.
Müge devam et.
Müge.
Kış masalı.
Kış masalı. Kış manzarası. Kış.
Kışlı bir şey.
Kış mevsimi. Süper.
Süper.
Müge devam sen de.
Zeplin.
Zeplin. Mert.
Isınmak.
Isınmak. Çok iyi. Süper. Bir tane daha sende.
Ateş.
Ateş.
Evet.
Hadi.
Bak salla.
Salla Mihre'ye geçir.
Zürafa.
Zürafa.
Zarf.
Zarf. Çok iyi gittik.
Evet.
Gayet güzel.
Evet.
Gayet güzel.
Melis hadi 10 saniye. 10. 9. Hadi bulun şu 3 taneyi bulun yakalayalım. 3 taneyi bulun. Full yapın. Yakalayalım. Lütfen.
İlk romantizmi söyle.
1, 5.
Ah, söylüyorum.
Evet, Melis'teyiz. Kaptan kararını verdi.
Verdim.
Gelsin.
Dağ evi.
Dağ evi.
Bravo.
Helal olsun.
Romantizm.
Romantizm. Bravo.
Zenginlik.
Zenginlik. Helal olsun be.
Bu be. Bravo. Bravo. Kuşkaş.
Zenginlik de hiç aklıma gelmez şöminede.
Bravo ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben Zeppelin dediğim için zenginliği.
<laughs> Ya bravo.
Seni hiç üzmek istemem yani Müge.
Gerçekten.
Biraz abarttın arkadaşım şu an.
Ama bir şey söyleyeceğim. Neredeyse üçü de yokmuş gibi.
Evet be aşkım, evet, evet.
Bir şey söyleyeceğim. Üçü de yokmuş gibiydi.
Ya.
Sonra bu kıza bir şey oldu.
İyiydi ya, çok iyiydi.
Ona diğerlerini burada.
Ha birden Melis'e bir şeyler oldu.
Çok
Buldum deyip üçünü de söyledin.
Evet abi.
Biz öndeyiz, 3350'yiz.
Süper.
Çabalıyoruz, geleceğiz. Bir ne yapıyoruz? 3, 2, 1. Kuşkaş.
Şahin.
Şimdi onlardan yine çalarsak
Takımdan çok ayrı hareketlerim var. <laughs> Çok sıkıntı. Demin orada ekip o üç taneyi bulmaya çalışıyor, yoksun. Melis buldu kaptan falan. Bir böyle boş bir trafik yönetiyorsun.
Ben düşünüyorum abi o esnada. Herkesi biraz serin düşünüyorum Evet.
O üç tane dağ, bir şey söyle. Dağ evi, zenginlik ve romantizmden hangisini sen buldun?
Romantizm demedim ben.
Yok abi, ben sana dedim ki.
Ama onlar zaten bulmuşlar.
Ben sana dedim ki zenginlik dedim.
Onlar
Zenginlik yaptım.
Onayladım zenginliği.
Şahin, Tam o bak, tam o şey var ya internette hani
Doğrudur dedim yani.
Romantizm, romantizm.
hiç iş yapmayıp böyle taşıyormuş gibi yapan adam var.
Hiçbir işe yaramayan şeyler geldi.
Takımdaki görevin o. Tamam Melis sen git söyle. Hayır, tamam ver onu.
Halledin.
Zenginlik doğru.
Arkadaşlar bizim şu an full bilmemiz lazım.
Evet ya.
Buraya odaklanalım.
Biraz konsantre.
Şu an full bildik mi yakalıyoruz.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Hatta öne bile geçiyoruz galiba.
Full değil. 6 tane bilseniz bile yakalıyorsunuz.
Hadi, hadi.
Gelsin sorumuz. İşi gereği eldiven giyen mesleklerden biri nokta noktadır. İşi gereği eldiven giyen meslekler. Cevapları görelim. Gelsin bakalım.
Doktor.
Doktor. Doğru.
Kasap.
Kasap. Bravo.
Kapıcı.
Kapıcı. Sen de Şahin.
Bilemedim ya.
At.
Attım lale.
Lale.
Aşçı.
Aşçı. Evet.
Temizlik görevlisi.
Temizlik görevlisi. Bravo.
Halı.
Halı.
Kuaför.
Kuaför.
Hademe.
Hademe. Şahin.
Hizmetçi.
Hizmetçi. Güzel yerlerdeyiz.
Gel devam devam buldum.
Eda.
Lamine.
Lamine.
Parke.
Parke.
Hemşire.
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 Bravo.
Evet.
Hadi bir tane daha.
Hadi süremiz bitiyor.
Salla salla salla.
Kuşkaş.
Kuşkaş. Şahin.
Kat görevlisi atıyor.
Kat görevlisi.
Kuşkaş.
Ey kuşkaş.
Laboratuvar çalışanı.
Laboratuvar.
Laboratuvar çalışanı.
Evet. Evet.
Laborant. Bravo. Bir tane daha. Bir tane daha.
Kasap.
K.
Kasap.
Kasap mı?
Söyledik.
Ah be, kasap değil mi?
Tamam, bir tane çalabiliriz. 10 saniye
Kasap var ya orada yani.
Var var.
düşünün.
Olsun.
Vallahi
Ama öyle güzel söyledi ki ben yokmuşçasına inandım.
Ya eldiven giyen herkesi düşünün.
Hani bir daha kasap çıkacak gibi hissettim orada.
Kasap.
Neydi o acaba ya?
Öyle inandık yani.
Evet, sana güveniyorum Caner. Sana güveniyorum.
Söyleyeyim mi?
Lütfen.
Söyleyeyim mi diyorum da ben vakit kazanıyorum.
Lütfen. Ben güveniyorum. Ben Caner'e güvenmeyi seçiyorum.
Evet cevap.
Ben güvenmek istiyorum.
Cevap.
Ya Mihre dedi ki, katip dedi. Ben dedim katip ne be dedim. Yazan kişi değil mi dedim. Eldivenle mi yazıyor? Yani değil.
Yani değil ama.
Katip.
Hariciler vardı eskiden.
Kuaför.
Kuaför ben dedim yok.
Kuaför. Buyur abi. He?
Kaleci.
Yine abim.
Yine o.
Ya işte.
O başka, o bizim gedikli müşteri.
Yine olmayınca da olmuyor. Ne yapacağım?
Ya şu altıyı nasıl yapamadık ya?
Güzel.
Kaleci olsun.
Kaleci.
6 tane bildik.
Nasıl?
3200'e
Evet be abi.
Çarpı onu pardon.
3350.
Eldivenim ben lateks eldiven geldi.
Bu turun son sorusu.
Bizim var mı bir sorumuz?
Son soruları. Son soruları. Birer tane daha.
Tamam.
Bir tane alsaydık iyiydi.
Son sorular. Şimdi güzel cevap verirsek, 7 tane cevap verirsek yine çok güzel olur.
stres olmaya başladım ya, sona geldik.
6 da
Kaleci,
Bu
çok güzel
kaleci olabilir.
turun sonu. Daha şey var.
Gelsin bakalım sorumuz. Nokta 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 seçmesi uzun süren bir şeydir.
Sen şey yap,
Yani karar vermesi uzun sürer. Kararsızlık yaşadığınız şeyleri düşünün. Baş harfleri görelim. Süremiz başladı.
Karpuz.
Karpuz. Mantıklı.
Eş.
Eş.
Yemek. Yemek.
Yemek.
Kitap.
Kitap.
Devam, devam,
Mihre.
Ev.
Ev.
Güzel.
Ay çok mantıklıymış. Devam Mihre.
Araba.
Araba. Devam. Çok iyi gidiyor.
Devam.
Neyi seçerken çok uzun uzun düşünürüz.
Fon.
Fon. Caner sen de.
Çiçek.
Çiçek. Sen de Müge.
Arkadaş.
Arkadaş. Mert.
Bilemedim.
Geç geç.
Yok, attım, attım, at.
Komşu.
Komşu.
Komşu güzel.
Arkadaşlar.
Evet hadi çok güzel ya. 4 tane var.
Hiçbirini gel bir dakika.
Şey yaparlar. Şahin hadi katkılarını bekliyoruz.
Lütfen ya.
Bence bu mesela.
Ya arkadaş nasıl olmaz mesela? Seçmiyorsunuz.
Evet. Vallahi zor.
Yani burada konuşuyorlar işte katılmıyorum söylediklerine.
Diye.
Aynı fikirde değil misin?
Bence öyle değil.
Hayır.
Gerçekten ekip olmanın dersini veriyor Şahin Irmak burada.
4, 3, 2, 1.
2,
Haydi cevap.
Gönder gelsin.
Evet Melis şimdi oradan birden koşarak gelip hepsini söyleyecek be.
Yok.
İnanıyoruz. Bir tanesini 2, 3.
Bir tane söyleyeceğim.
Söyle.
Ayakkabı.
Ayakkabı. Bravo.
3 tane kaldı. Bir tane daha. 5 saniye içinde söylemen lazım.
Kıyafet.
Kıyafet. İşte bu.
Yok ben başka bir Yok.
Başka yok. Kıyafet de aldık.
Bizden aldıkları, bizden esinlendikleri.
3500. Ne?
Film.
Ya senin bu sonradan gelen atakların.
Ya
Çok geç cevap.
Ama nasıl ya ben...
Abi kendi kendine.
Buradaki süre işte.
Biraz ekiple şey yapmak doğru.
Abi gidiyorsunuz buraya fısır fısır.
Hayır aldık onu aldık.
Sen de gitsene.
Ama almıyorsunuz. Şahin'e de gel demiyorsunuz Melis orada.
Fikir alışverişi yapın ya.
Şimdi seni göreceğiz. Hadi.
Ç'yi de bulursun sen şimdi. Ç'yi buldunuz mu burada?
Arabayı bulduk.
Çocuk ismi. Bak bravo. Bravo.
Onlar kolay seçiyor.
En kolay bulduğumuz
Benim hiç zor olmadı yani. Aklıma bile gelmedi çocuk ismi.
Film. Arkadaşlar hiç sorun değil. Şu an yakaladık. Ve soru bizde.
Evet.
Aa, Turda
Çarpı 10 mu peki?
6 yapsak.
6 yaparsa şovu. Kaç yapsanız şov.
60 bin oluyoruz.
2 tane bildikten sonra geçiyorsunuz. Tamam abi. Bizde.
Hadi.
60 bin oluyoruz o zaman.
Müthiş.
Bir kere yapalım. 1, 2, 3. Kuşkaş.
Gelsin bakalım. <laughs> Sorumuz gelsin. Baba olacağını öğrenen erkeklerin yaptıkları şeylerden biri nokta noktadır. Cevapları görelim.
Görelim.
Süremiz başladı Melis.
Arkadaşlara anlatmak.
Arkadaşlarını anlatmak. Aa. Şahin. Baba olacağını öğrenen. Ne yapar?
Tamam geç geç.
Geçtim.
Geç.
Sevinmek.
Sevinmek. Güzel.
Şok olmak.
Şok olmak.
Bravo.
Güzel.
Adem.
Adem.
Ağlamak.
Ağlama.
Ağlamak. Evet güzel Aras. Bir tane daha.
Aileye anlatmak.
Aileye anlatmak. Helal olsun ya. Aras.
Pas. Kuşkaş.
Evet Melis.
Kuşkaş.
Kuşkaş. Şahin sana geldi.
Kuşkaş.
Kuşkaş.
Böyle gider bu.
Değil mi? Yok gitmez. Eda da Eda sende.
Kutlama yapmak.
Çok iyi.
Evet.
Sende sende sende.
Kuşkaş.
Tadını çıkarmak.
Tadını çıkarmak.
Evet çok.
Neyin? <laughs> Sende. Melis sen.
Kuşkaş.
Eşya hazırlamak.
Son anda.
Geçti tamam. Tamam söyleme ya. Şu an söyleme.
10 saniye düşünme hakkımız var. Caner, Müge size güveniyorum.
Tören. Tören neydi? Evlilik, evlat hesabı açmak ne bileyim tören bize atıyorum yani.
Olmuyor ki, olmuyor. Harften olmuyor evlat hesabı açmak.
Hiç buldunuz mu? Çok korkuyorum.
Evlat hesabı açmak.
Evlat hesabı açmak.
Bence mantıklı.
Çok mantıklıydı, çok mantıklıydı.
Ben şimdi bir espri yapacaktım da yapmıyorum.
Yapma.
Yapma bence.
Ama istedik.
Alamayız.
Evet. Seyircimiz de. Hadi ya. Sende hep çıkıyordu, yok mu?
Sen bilsene aşkım, sen baba olacağını öğrendin.
Ben eşya hazırlama alışverişi gibi.
Eşya hazırlama alışverişi değil, böyle topyekun bir şey.
Tatlı dağıtmak.
Tatlı dağıtmak. Evet. Bravo. Lokma dağıtırsın, şey dağıtırsın.
Ev halkına anlatmak.
Ev halkına anlatmak. Bu ne ya?
Olmuyor.
Evi öyle bir şey var.
Ailesini aramak.
Ev hazırlığı yap.
Ev hazırlığı aramak.
Ev değil. En baştaki ev değil.
Eşi haberdar atmak.
Eşine hediye almak.
Eşine hediye almak.
Abi.
Eşine hediye almak.
Bunu babaların bilmesi gerekiyordu.
Abi yapma.
Evet.
Hayır, bunu bizim bilmemiz gerekiyordu bu arada.
Bilemeyeceğim.
Dönüp dolaşıp sana patlıyor konular ya.
Evet aşkım, ben sana hediye almadım. Ben sana hediye almadım.
Almadın.
Almadım mı? Aldım ya.
Almadın. Ne aldın ya? Ne aldın?
Ben sana nasıl hediye almadım?
Ne aldın?
O zaman iki
Kuzey'de ne aldın? Mete'de ne aldın?
Ne sen ağırlınca altın mı takayım çocuğumu doğurdun diye?
Hayır ne aldın diyorum. Ne aldın? Kuzey'de ne aldın? Mete'de ne aldın?
Ne yapayım? Çiçek aldım, güzel pırlanta bir şeyler aldım.
Nereye? Ne öyle bir şey olmadı.
Pırlanta değil miydi o?
Ne?
Ben gerçekten birebir çocukları doğurdun diye bir şey aldığımı hatırlamıyorum.
Hamile kaldığımda da almadın hani hiç o da o kaynamasın.
Müjde hediyesi ya, müjde.
Müjde hediyesi de almadın, doğurunca da yok.
Eşim hamile kaldın.
Bir dakika, müjdeyi siz veriyorsunuz zaten.
Evet.
Hediyeyi ben veriyorum, o da bana verecek işte bir hediye.
Ha.
Sen aldın mesela, hamileyim dedin, hediye aldın mı? Aa hamile misin? Al ya, ne alınır ki?
Aldın mı bebeğim?
Aldın mı?
Ben kendi kendime aldım.
Almadı galiba. Abi tadımız kaçtı, soruya bak ya.
Senden bana hediye demiştim. Hala da takıyorum demişim.
Bence çok mantıklı. Ben de kendime hediye alabilirim.
Evet karıcığım. Bu turun sonunda bakıyoruz.
Bakıyoruz.
4250'ye 3800 yine liderliği öne aldık. Kuşkaşı önde. Harika gidiyoruz.
Abi çok iyi.
Bir anda değişiyor.
Şimdi bu kadar oyuncunun olduğu yerde hakikaten çok güzel bir tura geldik. Kukla turuna geçiyoruz. Alkışlarla bakalım neler olacak.